Selamlar, sevgiler, bir like, bir yorum atın gençler ve bunları yaparken abone olmayı da unutmayın diyoruz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. PES'te profesyonel hocaların taktiklerini kullanacağız sizlerle beraber. Bugünkü konuğumuz Jürgen Klopp. Hızlıdan onun taktiğini ufak bir analiz yapıp ondan sonra da PES kadrosuna yansıtıp biz sizlerle bir de deneme maçı yapacağız. Hızlıca taktiğini analize geçelim. Evet arkadaşlar, Manchester City Liverpool maçının, yani Jürgen Klopp Pep Guardiola karşılaşmasının hızlıdan şöyle küçük bir analizini ayarladım iki tane fotoğrafla. Diğer maçlarına da baktım. Jürgen Klopp klasik olarak aynı taktiğini kullanıyor hemen hemen. O yüzden ben bu maçı aldım. Hem de üst düzey karşılaşmada kullandığı şeyi göstermiş olayım diye. 4-3-3 taktiğiyle oynuyor. Klasik Endo, McAllister, Szoboszlai, Elliott, Nunez, Diaz da burada Salah olacak. Kuvvetle muhtemel bu maçta Salah sakattı. Ona rağmen 1-1 kalmayı başarmış Jürgen Klopp ki Liverpool'un en önemli oyuncularından biri Muhammed Salah diyebiliriz. Şimdi ortalama pozisyonlarına geçelim oyuncuların. Ortalama pozisyonları Endo'nun geride olduğunu sizlerle beraber görebiliyoruz ve Joe Gomez'in içeri doğru sanki oyunda örneklendirmek gerekirse bitirici bir bek gibi içeri kat ettiğini görebiliyoruz. Bunu genel olarak Joe Gomez'i kullandığı bütün maçlarda hemen hemen aynı şekilde yapmış. Sadece bir maç gördüm gözüme çarpan, Joe Gomez geride konumlandırıp üçlü bir stoper hattı oluşturmuş. O maçta yanlış hatırlamıyorsam 4-2'lik Newcastle United maçıydı. Sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Endo geride hafif konumlanıyor ama üçlüyü oluşturacak şekilde konumlanmıyor. Ama gene de defansta bekliyor. Yani ataklarda ileri çıktığını düşünmüyorum Endo'nun. Ama genel olarak savunma hattı biraz önde konumlanıyor Liverpool'da. Bunu da görebiliyoruz. Joe Gomez'in içeri doğru kat ettiğini de burada görebiliyoruz. Ve tam aynı şekilde ters bekte Bradley'in de tam bir şekilde hücumcu bek gibi ileri doğru kat ettiğini de görebiliyoruz sizlerle beraber. Ve burada 8 numara kimdi 8 numara, hemen bakalım. Szoboszlai'nin. McAllister'ın hafif geride kaldığını görebiliyoruz. Szoboszlai'nin de şurada oluşulan boşluğun arasına doğru hafif bir meyli olduğunu görebiliyoruz ortalama pozisyonlarda. Ve Darwin Nunez'in sağa doğru dönük bir şekilde oynadığını da sizlerle beraber görebiliyoruz. Bu mantıktan ben şunu çıkartıyorum. Szoboszlai oyundaki boşluk kollayan oyuncu. 10 numara McAllister oyundaki orkestra şefi. Daha çok geriden oyun kurmayı seven bir tipleme olarak kullanılmış. Kanatta bir içe kat eden Diaz görüyoruz orada. Luis Diaz'ı içe kat eden, yani gezici kanat diyebiliriz oyundaki rollerden.
Darwin Nunez biraz daha gizli santrafora yakın oynamış ama oyunda ona bir bakacağım. Gizli santrafor şeklinde sağa doğru yatık oynatabilirim. Sanki oyun mantığında öyle konumlandırılmış diyebilirim Darwin Nunez için. Sağda da Tsimitsikas'la beraber Harvey Elliott da forvete, yani Darwin Nunez'e yakın bir şekilde konumlandırılmış. Hemen bunu PES'e uygulayıp geliyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, kadroyu kurup geldim. Hızlıdan talimatlarını verelim kadronun. Hemen şuradan derin çizgi vereceğim Tonali'ye. Burada gene derin çizgi vereceğim Wilshere'e, defansa daha yakın oynasın diye. Oradaki McAllister'ın pozisyonunu alsın diye. Ofansif bir şekilde beke vereceğim. Oradaki şimdi ismini hatırlamıyorum ama göstermiştim. Siz videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Belki de hatırlıyorsunuzdur. O yüzden ofansif beke verdim ve araya kaçması için Foden'a da ofansif vereceğim. Bu şekilde hemen yapmaya çalıştığım şeyi kısaca yeniden özetleyeyim. Bunun kanatta hem içeri hem dışarı oynamasını istiyorum. Forvet'le verimli kanatın, yani Salah'ın birbirine yakın oynamasını istiyorum. Ben White'ın da Salah'a yakın oynamasını istiyorum. Orada bir üçgen kurulmasını istiyorum. Bu Foden'ın araya kaçıp ileriyi bir dörtlü hat haline getirmesini istiyorum. Tabii bu durumda Foden'ın alanı boşluk kalacağı için o boşluğu da Ferdi Kadıoğlu'yla doldurmak istiyorum. Bitirici bek olduğu için içeri doğru kat edecek
I am Jose Mourinho.
diye düşünüyorum. Hızlı kontra atak yapalım. Hocamızı da değiştirelim. Hocayı değiştirmeyi unutmuşuk. Zaten direkt Jürgen Klopp'u koyalım oraya. Oyun tarzı hızlı kontra atak dedik. Bu hızlı kontratak kısmında da arkadaşlar ısı haritalarından bakabilirsiniz. Isı haritalarında genel olarak defansta kırmızılık yok. Bütün maçlarını eğer kontrol ederseniz genel olarak Liverpool defansta çok top döndürmemiş. Hızlıca rakip kaleye doğru ulaşmış. Rakip kalenin o alanlar kırmızı. Bunu da fark ederseniz eğer bakarsanız hızla maça geçelim. Kadrolara geldik. Kadromuzun formu bu şekilde. Rakibimizi hemen gösterelim. Rakibimize bu şekilde bir top çevirme oyunu dizayn etmiş. Devam edelim hızlıdan. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Haaland'ın vuruşuyla maç başlayacak. Bakalım Jürgen Klopp'un taktiği oyunda tutabiliyor mu? Tutunuyor mu? Bunu da göreceğiz. Eğer beğendiğimiz taktik olursa bu seride o taktiği de belki has kadromuz şeklinde dizayn edebiliriz diyoruz ve Nico Williams'ın Kobel kısa başladı. Beckenbauer. Beckenbauer'den Ferdi'ye. Ferdi orada Costa Curta'ya topu kaptırdı. Messi. Messi'den Tonali girdi araya. Verdi pasını şimdi Beckenbauer'a. Beckenbauer Wilshere'e verdi. Wilshere. Wilshere'den de Foden'a. Foden'dan da Nunez'e. Nunez kaldırdı Jota'ya. Jota indirmeye çalışacak ancak Rodri. Foden girebilir mi araya? Giremedi Foden.
Şimdi Van Dijk. Van Dijk'tan da pas geçmiyor. Foden aldı. Foden'dan pas Ferdi'ye. Ferdi'den Jota'ya. Jota'dan Tonali'ye. Tonali'den Ferdi'nin önüne doğru müthiş pas Ferdi. Aldı. Baktı içeri doğru. Costacurta'ya çarpan top dışarı gidiyor. Kornerimizi kazandık. Tonali'nin güzel bir pası var orada. Geriden güzel bir oyun kuruculuk yaptı. Şimdi top stratejisi alt pası doğru gelin diyeceğim. İçeri doğru direkt ortalayacağım. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Jota vurdu. Dışarı gidiyor. Diogo Jota. Şimdi Messi ilerliyor. Lionel Messi gidiyor. Messi içeri doğru geri döndü. Haaland'a. Haaland vurdu uzaklardan, defansımızın müdahalesi. Şimdi Rodri, Foden kesme çabasında. Enzo Fernandez, rakibin kurduğu büyük bir baskı var şu aralıkta. Nico Williams ama topu kazanıyoruz. Şimdi Ben White. Ben White'dan Salah'ın önüne doğru. Salah içeri doğru Darwin Nunez'e verme çabasında olmadı. Enzo Fernandez Wilshere kesiyor. Wilshere'dan da Tonali'ye doğru. Tonali. Tonali'den pas gelir mi geldi. Jota. Jota Ferdi Kadıoğlu'na doğru kazandırmak istedi topu ancak Costacurta sonrasında gene Jota engelledi. Taçı kullanacak rakibimiz Enzo Fernandez. Beckenbauer. Nico Williams. Nico Williams. Gvardiol, Ben White giriyor araya. Ben White Gvardiol yeniden aldı topu. Josep Gvardiol. Şimdi Nico Williams. Nico Williams müdahale geldi. Enzo Fernandez. Rodri. Rodri'den kenara doğru bir pas. Lionel Messi. Ferdi Kadıoğlu girdi araya. Darwin Nunez'i GF yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok ortada konumlanıyor. Ben onun kanatta konumlanmasını istiyorum. Gerekirse Diogo Jota'yı ortaya alacağız gezici kanat olarak ki kanada doğru yönelsin. Belki de verimli kanat olarak da birini alabiliriz ortaya. O da mantıklı. Şöyle bir bakalım. Önce Darwin Nunez'i GF yapacağım şöyle. GF'de kim oynar orada? Orada bir Messi'miz oynar şöyle. Ankara Messi oynar. Şimdi devam edelim. Hızlıdan ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, Messi bu arada santrafor gibi konumlandırdım. Yeniden onu ayarladım. GF'deyi santrafor olarak konumlandırdım. Maldini şimdi Maldini'den yan tarafa doğru Beckenbauer. Beckenbauer'dan pas geldi. Ferdi Kadıoğlu'nun önüne doğru Ferdi. Ferdi Rodri'yi çalımlayamıyor. Rodri çok güzel engelledi. Enzo Fernandez'den Haaland'a doğru Haaland. Karşısında Beckenbauer geçilmiyor. Taktik çok güzel bir şekilde defans yapıyor. Foden. Foden'dan pas Messi'ye. Messi'ye geçmiyor. Beckenbauer engelliyor. Şimdi Ben White orada kesecek mi? Kesti Ben White. Salah ortada Tonali'ye doğru. Tonali'den de pas Wilshere'e ama Wilshere'e geçmiyor. Rodri.
Ferdi Kadıoğlu Messi'den kazandı topu. Ferdi'nin pası Beckenbauer'e, Beckenbauer'dan Ferdi'ye, Ferdi'den Foden'a, Foden'dan Diogo Jota'ya. Jota gitti Jota. Jota baktı kaleye. Kaleci orada çok geç vurdum. Wilshere uzaklardan deniyor. Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdu Wilshere. Net bir fırsatı kaçırdık. Çok güzel de gelmiştik aslında. Taktiğe yavaştan alıştık. Böyle taktik değiştirince genel olarak alışma süreci sürüyor. Maldini indirdi. Şimdi Foden. Foden'dan pas. Messi'ye. Messi'den Ferdi'ye doğru. Ferdi'den de Jota'nın önüne doğru bırakılan bir top. Ama Rodri izin vermiyor. Rodri gerçekten rakip defansta şov yaptı. Messi. Enzo Fernandez'e doğru döndü. Maradona. Maradona. Şimdi Messi'ye doğru döndü. Messi. Messi içeri doğru ortaladı. Maldini izin vermiyor. Foden. Foden'dan Tonali'ye doğru bir pas. Tonali'den de Ben White'a doğru bir pas. Ben White. Ben White gidiyor. Ben White. Ben White. Ben White geriye doğru döndü. Wilshere. Wilshere'den Foden'a. Foden'dan Messi'ye. Messi'den Jota'ya. Jota'dan vuruş. Kaleci kurtarıyor Gvardiol. Çok tehlikeli gelmeye başladık. Salah. Salah'tan Wilshere'a doğru. Wilshere'dan içeri doğru orta. Messi kafayı vuramıyor. Van Dijk baskı sürer içeride. Devam edin beyler. Olmadı. Beckenbauer. Şimdi top bize kalmaya devam ediyor. Foden'dan Ferdi'ye. Ferdi'den şimdi Jota'ya. Jota'dan yeniden Ferdi'ye. Ferdi içeri doğru ortaladı. Messi kafayı vurdu. Kaleci kurtardı. Seken top Salah ve gol. Muhammed Salah. Taktiğimiz işledi. Baskıyı kurduk. Baskının sonucunda da gol bulduk. Muhammed Salah. Liverpool şeyinde, Liverpool etkinlik düzeninde lan bir cümle kuracağım be arkadaş ya. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum filan diyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, Salah'ın müthiş bir pozisyonda kurnazlığını konuşturdu ve golü bitirdi. Liverpool konseptli vizyonumuzda Muhammed Salah Liverpool'lu oyuncu golünü buluyor. Şimdi Van Dijk ileri doğru vurma çabası, Maldini izin vermiyor. Şimdi Enzo Fernandez. Fernandez'den pas Maldini. Ferdi orada uzaklaştıralım çünkü çok dengesiz yakaladılar bizi orada. Beckenbauer. Şimdi Enzo Fernandez'e verdi. Enzo Fernandez Guardiola bıraktı. Guardiola'dan Maradona'ya. Maldini. Geçirme onu Maldini. Bravo Maldini. Şimdi Wilshere alır mı? Alamadı. Beckenbauer. Maradona. Maradona. Tonali orada çok güzel kesiyor. Tonali'den pas. Wilshere indirir misin? İndiremezsin. Maradona'ya düşer. Maradona'ya da açılırız. Şöyle ileride bir baskı. Costacurta. Kanatta Messi. Messi'ye doğru. Messi geriye doğru döndü Costacurta'ya. Costacurta'dan Fernandez'e. Fernandez'den Rodri'ye. Rodri uzaklardan dışarı gidiyor. Çift pres geldi. Messi'den pas Tonali'ye. Tonali. Tonali açıldı. Verdi pasını Jota'ya. Jota'dan Ferdi'ye. Ferdi Jota'nın önüne doğru gördü ama Jota offside'da.
Keşke görmeseydim ya. O an fark etmedim. O an bir verkaça gideyim dedim de olmadı. Bu arada arkadaşlar Darwin Nunez yani fırsatçı golcü yerine gezici kanat aldım. Ve bence taktik daha güzel işlemeye başladı. Onu da söylemiş olayım ve maç bitiyor. Ejderha Spor yani Liverpool diyelim. Jürgen Klopp'lu bir Liverpool. Jürgen Klopp'un profesyonel hayatta kullandığı taktiğe benzer bir taktik elimizden geldiğince oyunda oluşturmaya çalıştık. Ve bu taktik gayet güzel işliyor. Bu taktiği sizler de kullanabilirsiniz. Şöyle istatistiklere bakalım. Topa sahip olmamız geride. Kaleyi bulan şutumuz daha fazla. Fauller 1-1, offside da 1. Köşe vuruşları bir tane köşe vuruşu kullanmışız. Aslında oyunda iki taraf için de çok büyük şeyler olmadı. Rakibimiz ilk yarı itibariyle bize çok baskı uyguladı. Çünkü hem taktiğe alışma sürecim vardı benim, hem de birazcık da momentum rakip kendi tarafına doğru çevirmişti. Paslarda 69'a 83 tam bir Liverpool gibi, yani hızlı kontra atak gibi oynadık. Onlar da top çevirme gibi oynadığı için paslarda bizden üstünler. Başarılı.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, kadromuza geldik. Zaten maçın sonunda ufak bir değerlendirme yapmıştık. Burada da Santrafor'a Darwin Nunez yerine Messi'yi koydum. Çünkü bu taktiğin hasında orada gezici kanat oynaması gerekiyormuş. Bunu da maç içinde zaten değişikliğimizi yaptığımız gibi anlamış olduk. Evet arkadaşlar, kadromuz gayet güzeldi. Taktiğimiz gayet güzel. İşte de eğer alışırsanız defansı taktik gayet güzel yapıyor. Ancak hücumda biraz daha verkaçlı şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bu serinin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın diyoruz. Ve bay bay.